Ve Tesla'nın otonom sürüşünü de burada bir denememizi kaydetmiş olacağız. Bu otonom sürüş gerçekten dünyada otomotivde de teknolojide de devrim niteliğinde bir gelişme. Gerçekten birçok farklı sensör teknolojisinin, bugün yapay zeka çok artık moda oldu. Onu kullanalım kelime olarak. Yapay zeka teknolojisiyle bir araya getirilerek cihaz akıllı hale getirilmiş durumda ve gerek trafik ışıklarının renklerini, gerek yerdeki çizgilerin pozisyonu, gerekse yoldaki objeleri, hareketli cisimleri, yoldaki canlı cisimlerin hepsini tanıyabiliyor ve buna göre hareket edebiliyor. Siz cihazın kendi dahili navigasyonuna adresi girdiğinizde otomatik olarak artık o adrese doğru sizden kontrolü alıp götürüyor. Sadece şu anda bulunduğumuz eyalet yasaları gereği sizin gene içerisinde olmanız gerekiyor. Arabanın kontrolü anlamında direksiyonda elinizin bulunması gerekiyor. Bu sebeple direksiyonda sadece elinizi tutmanız yeterli. Tekrar kontrol almak isterseniz frene, gaza ya da direksiyona farklı bir şekilde yön verecek şekilde verdiğinizde alabiliyorsunuz. Ama gerçekten çok önemli bir nimet insanlık için. Bence bundan sonraki süreçte belli rahatsızlığı olan, belli yaş grubundaki insanlar için bu tür arabaların daha ucuza verilmesi gereken bir politikayı da ortaya çıkaracak. O anlamda çok güzel. Çünkü siz kontrolü ona verdiğinizde insandan çok çok daha iyi bir şekilde arabayı kullanabiliyor. Sadece dediğim gibi bu eyaletteki yasalar gereği elinizi direksiyonda tutmanız gerekiyor. Çünkü herhangi bir hukuki durumla karşılaşması durumunda hukukta karşı tarafın, tarafların mutlaka kişi olması gerektiği için bu gerekli. Ama ileriye yönelik olarak yasal mevzuatlarla sahibinin ya da kiralayan kişinin bu hukuktaki sorumlu kişi kavramını üstlendiği durumda siz şoför koltuğunda hiç oturmadan arka koltukta oturarak bile aracı kullanmanız mümkün. Bunlar tüm dünyada devrim niteliğinde gelişmelere sebep olacak. Çünkü ileriye dönük olarak sizin Kendinize ait bir mülkiyeti olan bir araba almanıza gerek yok. Bu tür araba firmaları olacak ve o araba firmalarından siz birine abone olduğunuzda tabii hangi gelir seviyesine uygun ya da tercihinizi nasıl seçtiyseniz o arabaların olduğu bir arabayı kendinize seçeceksiniz ve dolayısıyla bu tür firmalar da çok sayıda ellerindeki müşterilerin isteklerine uygun arabalarla çok sayıda ayrı servis noktalarından bu arabaları bulunduracaklar. Size araba lazım olduğu zaman arabayı çağıracaksınız uygulamadan ve adresinize gelecek, binip gideceksiniz. Sonra gittiğiniz yerde araba en yakın park noktası nereyse kendinin tekrar çağrılması için orada bekleyecek başka birinin çağırmasını. Siz tekrar işiniz bittiğinde çağırdığınızda aynı araba olması şart değil. Herhangi bir o servisi aldığınız yerin gene aynı özellikteki bir arabasıyla geri döneceksiniz. Bunun da ne olacak? Bir defa insanların araba vergilerini, araba sigortalarını çok ödemelerine gerek kalmayacak. Arabalar için çok büyük yatırım yapmalarına gerek kalmayacak. Ve ayrıca araç parkları için çok sayıda gerek kalmayacak. Çok sayıda trafik sıkışıklığını azaltmış olacak daha fazla araç olmasıyla piyasada. Bunun gibi çok büyük etkileri olacak bu sürecin. Tabii bunun devamı var. Şu anda işte test çalışmaları farklı ülkelerde yapıldı. Japonya'da, Çin'de, bazı farklı ülkelerde de yapılıyor. Uçan otomobiller, bu 4 pervaneli ya da 4'ten fazla pervaneli, işte bugün basitçe drone dediğimiz quadrocopter tarzı otonom uçan araçlarla taksi hizmeti de başlıyor. Yakın zamanda bunlar direkt kişilerin kullanımına açılacak. Zannediyorum 2024 sonu ya da 2024 başında belli ülkelerde bunlar başlayacak. Çünkü test çalışmaları şu anda bitmek üzere. Bu araçlara da gene aynı şekilde bir araç filosundan siz abone olduğunuzda buradan da hizmeti alarak bu sefer onlar sizin bulunduğunuz noktalara gelip ya da onlar biraz daha farklı olduğu için belli bu noktadaki servis istasyonları olacak. Siz de o servis istasyonlarına gidip oradan o araçlara binip gideceksiniz. Servis istasyonları arasında gitmiş olacaksınız. Böylece hava trafiğini kullanacaksınız. Hava trafiğinde de muhtemelen şu andaki uçakların kullandığı seviyenin daha alt seviyesi bir seviye bu iş için ayrılmış olacak. Bu da ayrı bir insan taşıma sistemi olarak, aynı zamanda kargo taşıma sistemi olarak ortaya çıkacaklardan biri bu. Tüm bunları anlatırken şunu da söylemek lazım.
Aslında bu sürece gelirken otomotivin tarihinde belki de trajikomik ya da acıklı diyebileceğimiz bir olay var İngiltere'de yaşanan. İngiltere'de ilk otomobiller gerçekleştirildiği zaman tabii o zaman araçlara sadece araba deniyor. Araba dediğiniz şey atlı arabalar. Yani tabii farklı hayvanların çektiği öküz falan gibi arabalar da var ama yaygın olan, daha hızlı olan atlı arabalar. Birine araba dediğiniz zaman iki at ya da dört atın çektiği arabalardan bahsediyoruz. Bu yeni arabalar yapıldığında, yani otomobil dediğimiz araçlar yapıldığında yine atlı arabaların atsız at kısmı olmayacak şekilde ona benzeyen şekilde üretilmiş durumda. Yani hayal güçleri netice itibariyle vardan hareket ederek gidiyor. Dolayısıyla bunlara da atsız araba deniyordu. Yani atları olmayan arabalar türedi birdenbire. Dolayısıyla şimdi artık insansız arabalar ortaya çıkmış oldu. Yani atsız arabadan insansız arabaya doğru geçiyoruz. Aslında makinaların kullanımında insanla beraber at beraber aslında aklını kullanarak o araba yürüyorken önce insan atı devreden çıkardı. Kendisi sadece kontrol etmeye başladı ve fiziksel güç anlamında da atın yerine kas gücü anlamında motor gücünü koymuş oldu. İlk etapta bu buhar gücüydü. Ama daha sonrasında yönetim itibariyle şu anda günümüzde artık insan zihni olarak da arabanın kullanımından çıkıyor. Bu çok önemli bir gelişme ve bununla beraber aslında insan makine karşılaştırması belki yapmak gerekiyor ama öncesinde şunu söylemek lazım. Bu atsız araba yasası İngiltere'de çıktığında tabii henüz yasalar ya da yasaları hazırlayan insanların zihniyeti buna uygun olmadığı için yanlış hatırlamıyorsam eğer yaklaşık 19,5 kilometreye denk gelen bir hızla en fazla gidebilmelerine izin verildi ve buna atsız araba yasası deniyordu. Aynı yasanın içerisinde bunlar şehir içlerine, insanların bulunduğu noktalara geldiğinde iki tane insan ya da bir tane insan tarafından önünden ve arkasından elinde bir bayrak olan insan sürekli çığırtkanlık yaparak işte atsız araba geliyor, atsız araba geliyor diyerek önünde onun hızında koşması gerekiyordu haber vermesi için, insanların o tehlikeden uzak kalması için. Tabii İngiltere'de yasalar sadece 19,5 kilometre gibi Böyle bir hız sınırına ve şehir içerisine girildiğinde de böyle bir insanla beraber ancak seyahate izin verdiğinden dolayı İngiltere'de araçların gelişmesi mümkün olmadı. Böylece İngiltere'deki araç imalatçıları, bunu icat eden insanlar başka ülkelere hareket etmeye başladılar. Dolayısıyla Almanya ve Amerika bu noktada öne çıkmaya başladı ve böylece o ülkelerde daha fazla gelişti. Özellikle insansız arabaların, yani otonom araçların ilk ortaya çıkmaya başladığı dönemlerde İngiltere bu hatasını bildiği için şöyle bir açıklama yapmıştı. Tabii birçok ülke insansız arabaların kendi trafiklerinde denenmesiyle ilgili olarak izin verme noktasında tereddüte düşmüştü ilk etapta. İngiltere hemen bir açıklama yaptı. Her türlü otonom araç testlerini biz kendi ülkemizde yapılmasına izin veriyoruz diye. Daha önceki atsız araba yasasındaki bu hatasını ortadan kaldırmaya yönelik böyle bir çalışmaları oldu. Ama artık iş işten geçmişti. Atı alan Üsküdar'ı geçmişti bizdeki tabirle. Dolayısıyla olan şu oldu. Artık İngiltere'de otomotivle alakalı ekosistem gelişmemiş olduğu için hiçbir otonom araç üreticisi İngiltere'de bunlarla ilgili olarak test süreçlerini devam ettirmedi. Gene bu işin başını Amerika çekti. Amerika'da devam etti. Şu anda Kaliforniya'da özellikle şoför koltuğunda oturmayan, yani elinin de gene direksiyonda olmadan, bu koltukta oturmadan sürüşler yapılıyor. Siz aracı çağırıyorsunuz, araç geliyor taksi olarak. Biniyorsunuz arka koltuğa, istediğiniz yere götürüyor. Siz kartınızdan ödemeler yapılıyor. Gene telefonunuzdaki aplikasyonla iletişim kuruyorsunuz. Tamamen insansız, içerisinde hiç insan olmadan taşımacılık hizmeti Kaliforniya'da şu anda yasal olarak ve ticari olarak başlamış oldu. Bu süreç tabii az önce de bahsettim. Özellikle insan makine karşılaştırması açısından önemli. Yani bu araçlar güvenli mi gerçekten diye. Tabii ki daha geliştirilecek bazı hususları mutlaka olacak. Teknoloji sürekli gelişecek, hep olacak ama şu andaki gelişmişlik düzeyi bile insanın araç kullanmasından daha güvenli olduğunu söyleyebilirim. Çünkü bunun iki sebebi var. Birçok konuda makine ve insanı karşılaştırdığımızda bir, güç itibariyle makine ile insanı artık hiç kimse kıyaslayamıyor zaten. Mutlaka makineler insandan çok daha güçlü. Hız noktasında gene makinayla insanı artık kıyaslamak mümkün değil. Hız noktasında da makinayla insanda makine gene önde. Peki karar verme noktasında, yani yapay zeka ile insan zekası ya da burada tam arabayı kullanma becerisi olarak bunun karşılığını koyalım. Araba kullanma becerisi noktasında hakikaten bunu karşılaştırırsak nasıl? Şimdi bir insan olarak biz trafikteki herhangi bir olaya tepki verirken örneğin gözümüzle gördüğümüz bir hadise olmak zorunda bu. Dolayısıyla Dolayısıyla görüş sensörleri olarak karşılaştırmış olacağız ilk etapta. Yani siz bir olayı gördüğünüzde, o olayla ilgili olarak önlemi almaya kalktığınızda hemen gözünüzden sinyaller beyninize ulaşıyor. Sonra beyninizde karar mekanizması çalışıyor. Frene mi basacaksınız, direksiyonu mu çevireceksiniz, ikisini beraber mi yapacaksınız? Bununla ilgili verdiğiniz karar sonucu da o tepkiyle bu sefer kas gücüyle, kan dolaşım sistemiyle bu ilgili uzuvlarınızı çalıştırıyorsunuz ve araca müdahale ediyorsunuz. Bu zaten siz bir makineyi kullanırken insan olarak devreye girdiğinizde ikinci bir unsur olarak araya girmiş olduğunuz için zaten bir süre kaybı var. Ama biz bunu hiçbir ikinci unsur olarak değil, arabayla bütünleşmiş bir canlı olarak düşünmüş olsak bile, o kadar yani hiç ondan bir şey fark etmiyor olduğunu düşünsek bile, insanın beyniyle herhangi bir uzvu arasında iletişim süreci şu hızla gerçekleşiyor. Biz kimyasal iletişim kullanıyoruz vücudumuz içerisinde ve kimyasal iletişimle yani kimyasal, bu kimyasal elektrik, kimyasal ikisi beraber karışık. Kullandığımız şey saniyenin 200'de birinde en fazla, en hızlı sensörleriyle, duyu organlarıyla iletişim kuran insan saniyenin 200'de birinde böyle bir tepkiyi alabiliyor. Bu 200'de birinde aldıktan sonra tekrar devreye giriyor. Karar mekanizması tekrar 200'de biri çalışıyor falan. Dolayısıyla 2-3 aşama bunu düşündüğünüzde yaklaşık olarak böyle yani saniyenin yaklaşık olarak bir saniye civarında siz bir süre kaybediyorsunuz konuyla alakalı. Ama makineye bu işi baktığınızda makine teorik olarak şu anda elektrik hızıyla bununla gidiyor. Elektrik hızı dediğimiz şey saniyede 300 bin kilometre. Tabii ki bu maksimum hız baktığımızda ışık hızı, ama bunu değil de siz örnek veriyorum çalışma frekansı aracın düşündüğünüzde bile yaklaşık olarak işte saniyede 50 bin kilometrelik bir hızla böyle bir şey düşündüğünüzde bile insanla karşılaştırılamayacak derecede müthiş bir hızla sistem karar verebiliyor. Üstelik sistem kendi içerisinde hep kendi elektrik sistemini ve mekanik sistemini kullanmış olduğu için bu olayı görüp mikro işlemci araçta karar verip şey yaptığında size göre çok daha hızlı bunu yapabiliyor. Üstelik sadece sensör itibariyle siz başınızın arkasında gözleriniz yok. Yan taraflarda açı olarak her tarafı görme şansınız yok. Ama aracın her tarafına bu tür görüş sensörleri konulmuş olduğu için tümüyle beraber hareket edebiliyor. Yani Tesla arkadan gelebilecek olan sıkıntılarla ilgili olarak da harekete geçip neticede tepki verip onun önlemini alabiliyor. Dolayısıyla Tesla bugüne kadar yapılan tüm testlerde, yani elektrikli araçların tümü için bunu söylemek mümkün. Şu an Tesla kullandığımız için Tesla olarak söylüyorum. Müthiş bir şekilde kullandıkları yazılımla buradaki software müthiş bir şekilde sensörlerle bağlantıya geçip dediğimiz gibi çok hızlı bir şekilde karar veriyor. Üstelik insan neticede biyolojik bir varlık, canlı, yoruluyor ama makinanın içerisindeki tüm batarya izin verilen seviyeye gelene kadar herhangi bir değişiklik yok. Oysa insan ilk daha enerji itibariyle arabaya bindiği anla arabadan indiği an arasında hep böyle lineer olarak performansı azalacak şekilde gidiyor. Onun için arabaya bindiğinizde de yoruluyorsunuz. Dolayısıyla işte uyku gelmesi, uykudan dolayı insanların kaza yapması, dikkat dağınıklığı, başka işleri yapması, bunların hiçbiri bir makinede söz konusu değil. Dolayısıyla insansız araçlar kesinlikle insanoğlunun daha güvenli taşınması açısından da insandan çok çok daha güvenli bize hizmet veriyor. O noktada şu anda bir işte Tesla otonom araç kullanıyoruz. Şu anda aracın kontrolü bende. Sadece aracın kontrolünü makineye vermek için, otonom hale getirmek için şuradan hemen sadece aşağıya indirmem gerekiyor. İndirdiğimde buradan maviye dönüşecek yol ve otonoma geçmiş olacak. Şu anda otonoma geçtim. Ellerimi şu anda direksiyondan çektim. Belli bir süre direksiyondan çektiğinizde size sıkıntı etmiyor. Şu anda ayaklarımı da bu noktada aldım. O şeritleri takip ederek şu anda gerçek trafikte şu anda gidiyor. Ben aslında sadece bir yolcuyum şu anda. O şu andaki yol trafiğinde kaçla gitmesi gerekiyorsa hız sınırı maksimum 60. O şu anda 60'la gidiyor. Tüm kurallara uyarak işte iki çizginin ortasında görüyorsunuz ve götüreceği yere doğru navigasyondan devam ediyor. Size tüm bilgileri de veriyor. Görüyorsunuz. Ben şu anda direksiyonu ellemiyorum. O kendisi işte eğer trafik ışığı geldiğinde trafik ışığı varsa, trafik ışığı kırmızıysa, yeşilse ona göre davranarak duracak ya da geçecek. Arabayı sollaması gerekiyorsa sollayacak. Ve tüm bunları yaparken dediğim gibi birçok sensör kullanıyor. İnsan yani gece mesela ışık olmadığında göremiyor. Aslında yasal olarak şu anda Tesla başka araçlar için ışığını yakıyor. Hiç ışık yollarda olmasa bile şu anda otonom araçlar tamamen ışıksız ortamda bile gidebilecek durumdalar sensörleri itibariyle. Yani insan gözünün görmesi için gerekli olan ışık miktarı bu araçlar için gerekli değil. O yüzden bu yeni dünyada işte örnek veriyorum Endüstri 4.0'dan bahsederken de biz karanlık fabrikalar kavramını kullanıyoruz. Karanlık fabrikalar kavramı diye kullandığımız şey aslında hiç içerisinde fabrikanın ışık olmasa bile makineler buna ihtiyaç duymadan tüm işlerini yapabiliyorlar otonom olarak. Aynı şey bu tür otonom araçlar için de geçerli. Dikkat ederseniz uzun süredir elimi devam ettirmiyor, koymuyorum ama biraz sonra sinyal verecek. Yani içerisinde olduğunu bilmek, senin kontrolünde olduğunu bilmek için. Bu az önce söylediğim gibi sadece yasal olarak şu anda belli eyaletlerde mutlaka insan kullanması gerektiği için böyle. Yoksa hiç dokunmadan bile bunu yapmak mümkün. Şu anda sağ tarafta bakın polis aracı var. Birini durdurmuş. O mesela bir insan kendi duygularını kullanarak hata yaptığı için durduruyor. Ama Tesla'da bunu yapmanız mümkün değil. Şu anda artık benim dokunmam gerektiğini söylüyor. Eğer dokunmazsam kontrolden almamı söylüyor ya da arabayı işte sağa çekip durdurup senin içerisinde olmanı istiyor. Dolayısıyla az önce o sinyali verdiğin için artık elimi direksiyona koydum. Dolayısıyla atsız arabadan insansız arabaya yaklaşık 150 yıl içerisinde insanoğlu çok büyük bir teknolojik dönüşüme girmiş oldu. Bu yeni bir dünya. Birçok şey değişiyor. Özellikle ben daha önceki anlattığım videolarda da anlatıyordum. Amerika'ya geldiğimden beri çok fazla video çekemedik. İnşallah çekmiş oluruz bundan sonra. 2000 yılı civarında dünyada teknolojiyle ilgili olarak bir kırılma oldu. O kırılmaların etkisini hala görüyoruz. İşte bu otonom araçlar ve yapay zeka diye, aslında yapay zeka dediğimiz bilişimin şu anda çok iyi bir programlama seviyesine gelmiş hali. Yani bilişimden bahsediyoruz. ICT teknolojisi şu anda bahsettiğimiz şey yapay zeka ve doğal olarak şu ana kadar birçok yerde birikmiş olan internet ortamındaki bilginin daha akıllıca kullanıldığı bir sistem. Şu anda işte onun nimetleri anlamında bu da aslında baktığınızda hem internete bağlı hem de GPS sinyalleriyle işte dünyanın etrafında dönen GPS uydularına bağlı olarak şu anda devam ediyoruz. Dikkat edin, hem uzaydaki uydulardan aldığımız GPS sinyalleri, hem internetten aldığımız datalar, hem de yollardan insanoğlunun çizmiş olduğu çizgiler, yapmış olduğu yolları sensörleriyle tanımasıyla beraber bir navigasyonla beraber insanın hizmetine girmiş olan müthiş bir rahatlık. Ben kendi adıma arabada uykusu gelen bir insanım. Dolayısıyla çok dikkatle araba kullanıyorum. Uykum geldiği zaman sağa çekip biraz kendimi dinlendirmek zorunda kalıyorum. Ama böyle bir araç olduğunda yani hiç buna ihtiyaç duymayın. İsterseniz burada uyuklayın. Araç güvenli bir şekilde otonomken sizi götürüyor. Dolayısıyla sıkıntı yok. En kötü ihtimalle çok uyukladınız, eliniz de oradan düştü. Sağa çekip Duruyor ki zaten bu tür uyuklamalar çok hafif böyle oluyor. Siz bu noktada zaten titreşimle ve sesle sizi uyarıyor sizin kontrolü almanız için. O kadarı bile yeterli. Bu insanoğlunun araç sürerken kaza yapmaması ve hayatta kalması için gerçekten çok güzel bir şu anda imkan. İleriye dönük olarak hükümetlerin özellikle yaşlılar ve bu tür uyku problemi olan, işte belli sağlık problemi olan insanlar için bu tür araçların satın alınmasını desteklemesi lazım. Hatta artık teknoloji bunların seri üretimini daha hızlı gerçekleştirip kesinlikle tüm araçların böyle olması gerekir. Ya da eski araçlara belli modüller takarak en azından insanların kaza yapmasını önleyecek sistemlerin gömülü olarak her araçta standart olarak gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Öncelikle insan farklı araçları kullandığı zaman çok daha başka toplumlara göre onu kullanan insanlar çok daha avantajlı hale gelebiliyorlar. Bunun örneklerinden biri aslında Türklerdir. Türkler atı zamanında bir araç olarak atla insan çok iyi bir araya gelmiş, bütünleşmiş ve at üzerinde kılıç kullanma, ok atma, atla belli ürünlerin naklini yapma hızlı bir şekilde. Dolayısıyla bunlarla avantajlı hale gelmişler ve işte Anadolu'dan Orta Asya'ya kadar, yani daha doğrusu Avrupa'dan ta Etrüsklerden başlarsak önce Anadolu'dan ta Orta Asya'ya kadar yayılmışlar. Bize mi ya? Bize yaktı ya. Bize vallahi.
Evet, şu an polis çeviriyor bizi.
Evet.
Dur şurada.
Şöyle gidelim biraz daha.
Tam çok da.
Good evening, New Jersey State Police.
Hi.
You have your license, registration, insurance?
Evet, lisansını vereyim.
Yes. Evet.
The reason I pulled you over is you can't travel in the left lane that long. It's only
Oh,
5 Copy 942, I'm located and clear.
meant to pass people and then get back over.
I get it. It's on the autopilot, that's why we're
This
Oh, okay, gotcha. All
sorry about it.
okay.
right, I understand.
Autopilot.
Okay.
Come 9217, what are the notes on the aggressive driver?
It's for a white sedan going at high rates of speed, swerving all over, and they cut the collar off. It's an unknown PA reg.
Tunay.
That's for a Honda Pilot, though.
Oh, sorry. Model Y, yeah.
Tesla Model Y. All right, just give me 1 second. I'll be right back, all right?
Okay.
Hangi taraf çekiyor bunu?
Bu taraf şu an çekiyor. Polis olmadı da. Uzun süre sol şeritte kaldığımız için ki otopilotta olduğunu söyledim.
Sol şeritte kaldığımız için o.
Bundan dolayı çevirdim. Normalde herhangi bir sınır yoktu çünkü normalde hız sınırını takip ediyordu.
All right.
Oh, we find the registration.
You're fine. I believe you. I checked it anyways. So here's a license.
Okay.
All right, I'm going to give you a ticket. It's not for the moving violation, okay? It's failure to observe signs that tell you that you can't be in the left lane that long. All right, it's a $55 ticket.
Okay, sorry about.
It's not a moving violation. There's no points on your license or anything like that.
Okay.
Okay.
Okay?
Okay.
Thank you.
Thank you.
All right, have a good night. Get home safe.
Thank you. Thank you.
Thank you. Ne kadar olduğuna bakıyoruz. 55 dolarcık bir ceza kesmiş sağ olsun.
Gidelim mi?
Evet, gidelim yavaşça. Evet, videonun hatırına 1.55 dolar şu an.
Yani otonom araçlar sol şeridi uzun süre kullanma meselesini onu daha fazla programlamalar lazım anlaşılan. Çok fazla sol şeridi hep kullanmasınlar. Bu bilgiyi de şimdi Tesla'ya, Elon Musk'a yazalım. Programı değiştirsin. Ona fatura ettirelim. Elon Musk. Duyuyor musun bizi? Evet. Dolayısıyla şunu söylüyordum. İnsanlar belli araçlarla, toplumlar belli avantajlar elde edebiliyorlar. Bunun Amerika ile bağlantısı ne? Örneğin insanlar Amerika kıtasına ki daha önceden de gelmişler, o ayrı, ama esas keşfi anlamında son keşfini söylüyoruz. Son keşfinde sonra şöyle soru vardı. Neden Amerika'daki insanlar gelip Avrupa'yı keşfetmedi de Avrupa'daki insanlar gelip Amerika'yı keşfettiler? Amerika'da evcilleştirilebilir bir binek hayvanı yok. Yani son keşiften önce burada at yoktu, eşek yoktu, katır yoktu. Bu hayvanların olmaması Amerika'da insanın tek başına birçok şeyleri başarmasını engelledi. Teknoloji belli bir noktaya kadar ilerleyemedi. Ama Avrupa'da bu hayvanların olması, Avrupa kıtasında, Asya kıtasında insanların çok daha büyük işler başarmasına neden oldu bu hız, kas gücünün getirdiği hız. Dolayısıyla o insanlar daha fazla ilerlediler, daha büyük işler yaptılar, daha büyük gemiler yaptılar ve buralara kadar seyahat ettiler. Amerika'yı keşfetmiş oldular. Dolayısıyla farklı araçları kullanmak insanoğlunun gücünü ve ufkunu açıyor. Türklerin çok sayıda yeri fethetmesinin atı iyi kullanmaları olduğu gibi Amerika'yı insanoğlunun keşfetmesinde de gene atın önemi büyüktür. Biraz trafik cezasının etkisiyle bazı şeyleri kafamda toparlayamıyorum ama sistem itibariyle bunu burada bitirelim.
Sol serbest.